Ziya Bey, gelsenize. Aslı kızımızla tanışırsınız.
Aslı!
Hiç üzme kızım sen kendini. Bu manyak anası bırakmaz bu kızı burada.
Sen kendi geçmişin yüzünden benim mutsuz olmamı istiyorsun. O adamın sana yazdığı veda mektubunu biliyorum.
Alanur, sana yemin ediyorum ki kızın da sen de belanızı benden bulacaksınız.
Zor olanı atlattık. Bundan sonrası daha hayırlı, inan bana.
İşte böyle arkana baka baka gidersin. Geçmiş olsun Alanur Hanım. Bu daha iyi günlerin.
Veda Mektubu yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.